Bak görürsün. Bu sefer dümdüz edeceğiz oğlum size.
Ya bırak ya. on tane maç yaptık, onunu da biz aldık be. <laughs> Hayret bir şey.
Var mısın iddiasına?
Varım abicim. Nesine?
Hani senin şu alengirli çakın vardı ya bir tane. Ona.
Oğlum o çakı babamın ya. Kaybedersem oyar beni.
Ee, aslan takımına güvenmiyorsan girmeyeceksin iddiaya. Hem şurada maçın bitmesine ne kaldı ki?
Aman, senden korkan senin gibi olsun be. Varım.
Vay aslanım benim be!
Son beş dakikada gol yiyecek halimiz yok herhalde.
Hadi ver artık şu pası. Hadi pas.
Defans!
Hadi.
Ya Ali geri gel! Bırak ya.
<laughs> Ne oldu? Ha, ne oldu? <laughs> Tamam tamam hadi ağlama. Almayız babanın çakısını.
Aman. Boş ver babama. Ben ondan daha bin kere hazır işitirim. Ama bir daha kankamla böyle keyifli maç izleyemem. Al. Sende kalsın. Hatırası olsun. Al ya. Al.
Ya gerçekten öldürseydi kendini? O zaman ne yapardım ben?
Bakın Bahri Bey'in Deniz'in babası olduğu ortaya çıkınca aile hayatının mahvolduğunu biliyoruz.
Evet.
Bahri Bey bu durumdan ötürü sizi suçluyordu değil mi?
Yani başta öyleydi ama...
Tamam, ben lafı daha fazla uzatmayayım. Bakın Bahri Bey'in bütün bunları sizden intikam almak istediği için yapmış olabileceğini düşünüyoruz.
Hayır olamaz. Bir yanlışınız var.
Kendisini şu anda hiçbir yerde bulamıyoruz. Suç sizin üzerinize kalınca vicdan azabından kaçtığını düşünüyoruz.
Yok. Yok, Bahri böyle bir şey yapmış olamaz. Gerçek olamaz. Bu mümkün değil.
Anladın mı ablacığım? İlerledikçe para kazanıyorsun.
Anladım, çok kolay.
Hadi o zaman kendin yap bakalım. Babam ne durumda acaba ya?
Ya ne saçmalıyorsunuz siz? Ben nasıl suçlu oluyorum? Çıkart şu kelepçeleri.
Bahri Bey lütfen sakin olur musunuz? Bakın bizi de zor durumda bırakıyorsunuz.
Ne sakin olacağım ya? Nasıl sakin olacağım? Ben nasıl suçlu oluyorum diyorum. Cevap ver.
Alo Pelin.
Özgür, ne oldu, bir gelişme var mı?
Yok, sabah konuştuğumuz gibi.
Ne yani? Taburcu olur olmaz tutuklayacaklar mı babamı?
Maalesef öyle görünüyor.
Allah kahretsin ya. Zaten her şey Deniz'le o anası yüzünden oldu.
Başıma gelen onca şeyden sonra ben suçluyum öyle mi? Ben hayatımda böyle saçmalık duymadım.
Tamam Bahri, sakin ol lütfen.
Pelin, şu an babamın yanındayız. Yavaş yavaş kendine geldi. İfadesi alınacak herhalde. Ben seni sonra arayayım mı?
Tamam ama mutlaka haberdar edin beni.
Abla, babam birini mi öldürdü?
Pelin? Yanında Efe mi var senin?
Şey, evet yanımda.
Bak sakın Efe'nin yanında böyle şeyler konuşma. Çocuk zaten ağır şeyler yaşadı. Lütfen.
Tamam, kapatıyorum hemen, görüşürüz. Yok bir şey ablacığım.
Sağ olasın Sedat'cığım. E oğlan sana emanet artık. Ne demek, saygı bizden. Sana da sağ ol, sağ ol. Hadi bakalım iyisin. Sedat abin tekneyi ayarlıyor.
Ben de uçak biletimi aldım. İki saat sonra uçuyorum.
Atlı mı kovalıyor oğlum? Yarın falan gidersin. Hem doğru düzgün hazırlanmamışsın bile.
Yok baba, ne gerekiyorsa oradan alacağım. Şuradan bir önce kurtulayım da başka hiçbir şey istemiyorum.
Pekala tamam. Yalnız bana söz ver, orada kendine iyi bakacaksın ve her gün beni arayacaksın.
Söz. Hoşça kal baba.
Hadi bakalım güle güle.
Ya siz beni niye anlamıyorsunuz? Beni iki tane silahlı adam zorla bir arabaya bindirdi. Bir depoya götürdü, arkasından da dövdü diyorum.
Bahri Bey, ifadenizi karakolda detaylı bir şekilde alacağız zaten. Bu yüzden şu anda kendinizi yormanıza gerek yok.
Allah Allah. Ya beni bu hale getiren adamların peşine düşeceğinize beni cinayetle suçluyorsunuz. Delireceğim şimdi burada.
Bahriye bunu yapan adamlara ne olacak peki? Yanlarına kâr mı kalacak?
Merak etmeyin İkbal Hanım. Gereğini yapacağız. Ama cinayet soruşturmasıyla bu konuyu birbirine karıştırmayalım lütfen.
Belki de o cinayeti işleyen bana bunu yaptı.
Hepsini araştıracağız Bahri Bey, merak etmeyin.
Merak filan ettiğim yok. Sakin de olamam. Beni zorla bir arabaya bindirdiler, dövdüler diyorum ya.
Peki bu anlattıklarınızı ispat edebilir misiniz? Bir görgü tanığı falan var mı?
Görgü tanığı filan yok. Aslında var.
Kim?
Beni o depoda bulup buraya hastaneye getiren adam sağ olsun. Ama sonra bırakıp gitmiş.
Peki kendisine ulaşabilir miyiz?
Nereden ulaşayım ya? Kendisine burada böyle bağlıyken tanımıyorum etmiyorum. Beni buldu oradan buraya getirdi.
O zaman üzgünüm Bahri Bey. Şu anda yapabileceğim hiçbir şey yok.
Nasıl yapabileceğim bir şey yok. Yalan mı söylüyorum?
Hayır Bahri Bey, ama bu anlattıklarınızın doğru olup olmadığından emin olmam gerekiyor.
Tayfun abi, açık konuşun. Babamı yalan söylemekle mi suçluyorsunuz?
Öyle bir şey demeye çalışmıyorum Özgür. Sadece emin olmadan şu anda Bahri Bey'i bırakamam. Kanunlar böyle. Üzgünüm.
Melih, ya benim aklıma bir fikir geldi. Mustafa amcaya gitsek, sakin sakin konuşsak belki bizi dinler ha? Yani ne bileyim, belki hikayeyi bizim ağzımızdan duyarsa yumuşar, ne dersin? Ne yani, böyle mahvolup gitmemize seyirci mi kalalım Melih? Ya Melih cevap versene, sana diyorum.
Ne var kızım? Papağan gibi aynı şeyi tekrarlayıp duruyorsun. Banu. Biz bir halt yedik ve sonuçlarını göze aldık, tamam mı? Bu saatten sonra kimseyle konuşmak fayda etmez.
Yazık ya, yazık. Benim tanıdığım Melih bu değildi.
Benim tanıdığım Melih bu değildi, benim tanıdığım Melih bu değildi. Neydi kızım senin tanıdığın Melih? Ben buyum. Sen beni yanlış tanımışsın o zaman. Ben bir kız uğruna kardeşini ölüme gönderecek adam değilim. Yani değildim.
Benimle sevişirken, öpüp koklarken gözümün içine baka baka senden başka her şey yalan diyen sen değil miydin? Şimdi sıradan bir kız mı oldum senin için?
Banu, ne olur yorma beni. İnan ki seninle kavga edecek halde değilim.
Bütün bu olanlardan Meryem teyzenin haberi var mıdır acaba?
Bilmiyorum ama öğrense herhalde kahrolurdu.
Of, kadıncağız o hücrede tek başına zaten. Bir de öğrendiyse mahvolmuştur üzüntüden.
Çocuklar.
Abi neredesin? Bir türlü ulaşamadık sana.
Ya kusura bakmayın ne olur. Birkaç gündür yoktum ortalıkta. Ee, durumlar nasıl?
Sorma. Başımız dertten kurtulmuyor ki.
Deniz, sen nasılsın? Meryem abla nerede şimdi?
Hala nezarette. İnan biz de ne yapacağımızı şaşırdık artık.
Üstelik bu kadar da değil. Bahri Hoca'yı da cinayetle suçluyorlar.
Ne?
Komiserim, babamın şu halini görüyorsunuz. Pislik herifler neler yapmışlar. Ya sizce cinayet işlemiş olsa bu halde olur mu?
Özgürcüğüm bak şu anda boşuna konuşuyorsun. Aksi bir şey ispatlanıncaya kadar Bahri Bey burada gözaltında durmak zorunda.
Saçmalık bu.
Saçmalık veya değil. Kanunlar bana neyi emrediyorsa ben de onu yapıyorum.
İkbal.
Efendim?
Canım sana bir soru soracağım. Sence ben katil olabilir miyim? Ee, sana bir soru sordum. Sessiz kaldığına göre sen de buna inanıyorsun demektir.
Sen benimle böyle konuşamazsın, tamam mı? Canı yanan bir tek sen değilsin. Benim aileme de her an her şeyi yapabilirler.
Benimkine yaptılar bile. Aramızdaki fark da bu zaten.
Daha beterini yapabilirler diyorum Melih, anlamıyor musun? Ama böyle hiçbir şey yapmadan olacakları önleyemezsin.
Neyi nasıl önleyeceğim kızım ben ya? Ha? Söyler misin? Görüyorsun işte kimse bize yardım etmek istemiyor. Herkes sırt çevirdi. Benim kimseden yardım isteyecek yüzüm de yok. Savaşacak gücüm de kalmadı. Sen istediğini yapabilirsin ama...
Sen ailenin yıkılışını rahat rahat izleyebilirsin Melih. Ama benim buna hiç niyetim yok, tamam mı?
Bu kız Meryem'in tanıdığı değil mi? Hay aksi.
Yavrum bizim eksik bir şeyimiz kaldı mı ya?
Aa, su taşı almadık.
Ama.
Anne şu dükkandan alalım mı?
Hah, yavrum beni sokma sen, hadi al da gel.
Sen tut şunları. Ben hemen geliyorum.
Hadi. Sunam oyalanma, çabuk gel.
Tamam tamam.